Nerede oğlum bak?
A tarafındaydı. Canını çok aldım. Onu da o bir yere pustu A'ya da.
Geldi.
Geldi mi?
Aynen aldım. O zaman
Ya B kapıya bakar mısın?
bakarım.
Bakmayalım.
Nereye gidiyor benim bu yaratık ya?
Onur B'de kimse geldi arkana kay. Dur.
Bir düşman kaldı.
Tamamdır.
Oo, seri oldu.
Uğur Bey.
Dolduruyorum.
Evet abi. Phantom.
Aynen öyle.
Yine inşallah üçte takılmayız ya.
Teşekkür ederim.
Ah.
<laughs> Alamadım. Yok ben istemiyorum.
Allah, Allah.
<laughs> Yok yok. Spectre var, oynarım onu.
Durmayın.
Onur ölürse şey alacağım şimdi.
Operatörü mü?
Atayım abi, operatör oynayacaksan.
<laughs> Yok yok yok.
Görüş sağlıyorum.
Ananı satayım, öldüm.
Aha.
Abi alabilirsin.
Gölge çıkıyor.
Biraz canla dur, biraz dursaydın ya.
A iki kişi arka tarafta. Reyna pikledi ya. O Brimstone valla her eli oraya gelip her eli pikledi. Helal. Abi yine solda.
Abi sağ altta bir tanesi.
Geliyorum.
Av başladı.
Orayı ne alırsanız oyun tamam.
Abi solunda kutunun orada. En son oradaydı yani.
Mehmet abi A'dalar bence.
Aynen.
Uğur ölme lan.
Arka alacak Mehmet abi, ölmeyin.
Şahin uçtu.
Niyazi en son operatör alabilirsen.
Şahin uçtu.
Oo.
Öldü mü abi?
Ah be, bu da buradaymış.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Helal.
Solda mı?
Bela atacaksın hadi.
Spike bende.
Hadi kur.
Geliyor. Yo.
Son otuz saniye.
Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gitti güzelim silah. Abi Uğur'un silahı alsana.
Yok abi. Ben onunla oynayamıyorum, yok.
Ben oynarım.
Helal. Oo. Oğlum.
Al al öl. Ha.
Oğlum ben bilerek vurmadım Mehmet abi bela yapsın diye.
Etrafı yakıp yıkıyorsun hoş da. Onların tarafıyla sınırlı tut Ray.
Abi istersen operatör çekebilirim.
Teşekkürler abi.
Yok yok istemiyorum.
Dolduruyorum.
Borcu. Borcu.
Abi bela yaptığın için senden ücret almıyorum. Bak.
Senden ücret al. Müessesimizden.
Hediye.
Oho.
Ya ne oluyor ya?
Abi.
Abi ad- adama baktın resmen ya.
Ya baktım da kafaya bak.
Oo.
Çok vurmuşsun ya.
Çok kalabalıklar. Sanki yüz kırk dokuz tam alacağım. Al. <laughs> Allah Allah ya. Hayır. Hop yukarı abi mutfak tarafında bakıyor aşağıya. Çıkma.
Spike bende.
Yanında kalmadı ki.
Nerede vurdu abi seni o?
Ölmedi.
Geldi bir tanesi.
Say, sayda girdiler.
İçeri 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 içeri.
Oo, Sage abi çok
Çok az zaten.
Spike yerleştirildi.
az canım kaldı.
Info veririm.
Diğeri nerede?
Bir düşman kaldı.
Bebeğim ne yapıyorsun?
O da bu.
Dolduruyorum.
Aa o benim de ya.
<laughs>
Aa küfür yedim.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Çözen var mı?
Ya ne yapayım işte abi. Hani anca bu kadar oynayabiliyorum. Yok yani elimden daha fazla gelmiyor.
<laughs> Şu mütevaziliğin de abi var ya.
Abi.
Aldı onu.
Hacı ne yapıyorsun? Alo orada.
Abi ikisi de burada. Yüz vurmuşum Reis'e.
Ne yaptınız lan?
Tek sandım da. Sola falan da oldu böyle de. Abi Reis sandım.
Bir düşman kaldı. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Aha.
Oğlum.
Reis ışınlandı galiba.
Allah rahmet eylesin ona.
<laughs>
A'yı Allah korur. Ha şey buradaymış.
Spike burada abi.
Oğlum beni niye kör?
Silah seyirliyor galiba bu ya.
Son otuz saniye.
Aha geldi.
Aha geldi. Hadi bakalım.
Ya helal lan. Kör aldım valla.
Ah.
Reis ölmüş. Jet de orada ama. Üstte.
A'da düşman görüldü.
Yani arkaladık.
Hayır be.
Öndekiler düşmesin. Spike'ları
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Jet'le Reyna da orada abi.
Ölmüş ölmüş.
Çok güzel.
Evet şimdi base'te bekleyebilirsiniz. Uğur abi kahve falan yapıyor.
Çekilin yolumdan.
Allah belanı versin.
Geldi lavuklar.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Mid şeyin üstündeydi Sage ama.
Az.
Anlatamadım ne diyeceğimi.
Adam üstündeymiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bıçak yemiş bulundu.
Abi ne oldu ya iki dakikada?
Arkadan.
Bir el nazar boncuğu.
Arkadan da geldi ya.
Şerefsizim, iki bıçak yedim kafaya. Bakamadan öldüm.
Buraya kadar.
Helal.
Helal olsun.
Ad- biz bu adama mı ölmüşüz ya? Adam bıçak. Allah.
B'ye gidebilirler, dikkat et dedim. Geldiler.
Demezler tepende.
N- Namluyu gösterme.
Sağında.
Spike yerleştirildi.
B'ye kurmuş.
Bir düşman kaldı.
Oh.
Ultin var. B'ye ultiyi çatlat yakınlaştı.
Abi info alayım.
O E'ye at. At E'yi buradan.
Görüş sağlıyorum.
O Inferno mu gitti? Yok.
Hareket etmez. Görünmez öteye.
Aç ultiyi ya.
Yok yok.
Abi nereye açacağım ya?
geçerse geç.
Yani nerede olduğunu bilmiyor ki adam.
Hacı bir an önce ses var.
Solunda bence. Çok solunda.
Mid'deymiş.
Kaç
Hadi ki. Kaç kaç kaç.
Oo patladı patladı patladı.
Titreyin. Kaçın.
Ultisi var Brimstone'un ha, dikkat edin.
Gölgeler
İleriyi tarıyorum.
Gölge çıkıyor.
Bana
A'dalar.
Oğlum. Acı midde ben görmedim, adam beni gördü ama anlamadım.
Abi can Sage, abi can. Kalmamış.
Vurdu ya. Base'inde değil değil mi?
Yok Bunun
Yok ya şeyde midde konteynerin üstüne çıkmış bir tanesi.
Oy.
Operatör var. Operatörle bakıyor A'ya, dikkat edin.
Oy, oy.
Operatör de yabancı gelmedi.
Hacı.
Zıpladı yukarıda.
Görüş sağlıyorum.
Sağınıza bakın. Sağınızdaki kapıya da bakın, dikkat edin.
Görüldüler.
Hadi be. Aha gördüm abi, yukarıda yukarıda yukarıda.
Aha.
Ben kendimi
Basma. Basma, operatör de var.
Basma, daha kuramadılar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Basma diyor Niyazi Bey.
kırk yedi.
otuz saniyeye dayanacak. Ya da şey-
Son otuz saniye.
Vur abi sağında yukarıda bak.
Bas.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal Var ya bak sen sen Lego'sun ya, hatta Kero'sun.
Yürü be.
Vallahi billahi.
Sen var ya sanki futbolcu yenmiş gibi sevinmedik mi?
Şu elin şerefine bana bir at bakayım. Fantom at. İnşallah hepsi bir yerden gelir. Bak lan hepsi oradan mı geliyor?
Av başladı.
B.
<laughs> Oğlum.
Şaka şaka. B B şaka yapmıştım da gerçekmiş abi.
Onur.
Da var abi.
Dikkat dikkat.
Oo.
Allah'tan deşim var.
Ortada düşman görüldü.
Adamı
B'de düşman görüldü.
Kaçış yok.
Dolduruyorum.
yüz on vurdum ölmemiş. Aa abi oraya oraya tekrar doğacak. Yo Phoenix yok ki. O ateşten mi?
Abi geldi abi, A'da lavuk.
geliyoruz abi. Dikkat edin.
Can isteyen gelsin. Selamünaleyküm.
Spike yerleştirildi.
Hayır. Acı
Hadi görüldü.
Allah şerefsizler ya. A'ya giriyor.
Mit, aha Uğur abi gene şov yapıyor.
Allah.
Niyazi alırsınız onu.
Bir düşman kaldı.
Süpersin be.
Sova nerede? Burada mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Sova önünde abi.
Tamam.
Bitti.
Ya.
Çok güzel.
Neyse çözdük zaten.
Savunucular kazandı.
Beceremeyecekseniz denemeyin işte.